Oğlum bu Berkay ne biçim can doluyor ya.
Oy!
Ya bu nasıl bir vuruş?
Fena.
Gel lan buraya.
Berkay'la bu da vs atıyor bir saattir.
Tamam sen onu oyala, sen onu oyala.
Oyaladım oyaladım.
Tutma canı al bari bir şey yap.
Gel lan buraya.
Abi Suat fena bir şey oldu bu arada.
<laughs> Tutma yine aynı.
Gel kardeşim.
Suat çok sinsi ya.
Abi baksana abi, ben ne yapayım ki?
Bir ulti daha attım, bir ulti daha attım, bir ulti daha yakaladım.
Osman ölüp ölüp diriliyor şu an. Bak bir de öldü.
Ya bırak ya, sağ tıkla bırak. <chuckles> O seviyeye geldi karakter.
Aynen. Kü kü kü.
Oğlum ne bu geri geldi lan.
Tekrar doğdu bunlar. Ne bunlar? Tekrar doğuyor bunlar. Lan 3 kere 5 kere doğuyor bunlar.
Osman gelmeden ölecek mi acaba?
Az aşağıda Berkay.
Aa Berkay.
<chuckles>
Kolaydı.